Merhaba sevgili Oğlak Burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta iç dünyanızdan sıyrılarak tamamen dış dünyaya artık pencerelerinizi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu dönemde daha sosyal ve daha aktif olabileceksiniz. Yeni olumlu alan, seni olumlu alanda daha doğrusu tetikleyecek yeni bazı kararlar alabilirsiniz ve bu dönemde aile arasında tartışma niteliği taşıyan bir konu tekrar gündeminize gelebilir arkadaşlar ve buna dahil olmak istemediğin bir ortamdan e, kaçmak isteyebilirsiniz. Yani bu ortamdan kaçmak isteyebilirsiniz, kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz ama e, bunu kaçmak yerine arkadaşlar bu konuyu temelinden halletmeniz siz açısından çok daha iyi olacaktır. Çünkü gelecek dönemde bu konu tekrar karşınıza çıkmayacaktır. Bu dönemde çevreni daha da genişleterek yeni iş sahası elde etmeyi e, düşünebilirsiniz arkadaşlar ve tanıştığın her yeni insan senin için yeni bir fırsat kapısı açabilecek nitelikte insanlar olabilir. Etrafın e, bu dönemde kaliteli insanlarla dolu olacak. Bunun sebebi değerlendirme ve seçimlerini iyi yönde yapmandan e, kaynaklı olacak arkadaşlar. Yani bu dönemde e, seçimleriniz oldukça e, nokta atışı diyebiliriz. Oğlak Burcu aşk hayatında bu hafta bazı duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. Partnerine karşı istekli ve tutumlu olacaksınız sevgili arkadaşlar. Ancak aynı şekilde yaklaşım görmediğinde bu durum sizi çileden çıkarabilir, sinirlendirebilir veya öfkelendirebilir arkadaşlar. Ama yine de sakin kalmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Romantizmi elden bırakmadığın sürece isteğini elde edebilecek yapıya sahipsiniz zaten sevgili Oğlak Burçları. Bu dönemde aşkla öfke bir arada kesinlikle yürümeyeceği için sakin kalmanız sizin açınızdan çok daha iyi olacaktır sevgili Oğlaklar. Evet sevgili Oğlak Burçları, haftalık burç yorumumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum ve like atmayı unutmayınız. Güzel bir haftanın sizlerin olması dileğiyle, sevgiyle mutlu kalın. Her ne kadar dilim sürçülisan ettiyse affola.